Sence okullar açılmalı mı?
Bence açılmamalı. Çünkü sınıfta ve özellikle devlet okullarında mesela 40-45 kişilik sınıflarda bu önlemin alınacağını düşünmüyorum. Ama özel okullarda bu önlem daha iyi alınabilir.
Okullar açılırsa sence ne gibi önlemler alınmalı?
Ya her mesela devlet okullarında iki kişilik sıralar var. Tek kişiliğe indirilmesi lazım. Mesela tuvaletlerde çok dikkat edilmesi lazım veya kantinlerde gibi önlemler alınması.
Bence açılmamalı çünkü yani örneğin ben yatılı okuyorum. MEB'in söylediğine göre hani 4,5 metre civarı bir mesafe konacak öğretmenler arasında, öğrenciler arasında ve hani ciddi sağlık önlemleri alınacak deniyor ama yatılı olduğu için mesela yataklar arasında zaten bir mesafe yok. Duşlar ortak, tuvaletler ortak. Hani bunu zaten sağlayamazlar ki normal liselerde de böyle. Ders saatleri azaltılmalı ki hani öğrenciler daha az aynı ortamda bulunsun. Zaten hani neredeyse saat başı temizlik yapılması gerekiyor. Hani durmadan aynı ortamda olacağız, aynı havayı soluyoruz zaten. Bunun dışında zaten önleyebilecekleri fazla bir şey yok. Yani her türlü sıkıntı çıkacak zaten.
Yani bence açılmamalı çünkü açılsa bile öğrenciler dışında öğretmenler de bazen kurallara uymuyor. Yani bence açılmaması daha mantıklı. Benim görüşüm öyle.
Açılmalı ama belirli tedbirler alınıp açılmalı. Mesela bir sınıfla diğer sınıf birlikte okumamalı. Teneffüsleri başka zamanlı yapmalılar ya da günlerine bölmeliler. Haftanın 3 günü 3 sınıf, haftanın 3 günü 3 sınıf, 6 sınıf varsa. Teneffüsleri başka vakitte olursa en azından koronavirüsü yayılma şeyi azalır. Sınıflar 10 kişi olsa, yani azaltılsa kişi sayısı daha iyi olur.
Sence bunun devlet okullarında imkanı var mı yani?
Yok. Devlet okullarında yok.
Bence açılmalı çünkü yani her yerden korona bulaşabilir. Önlemler alındıktan sonra açılmalı yani. Dezenfektan, maske falan yeterli bence. Bir de sıralar arasında belirli bir mesafe koyarlarsa açılmalı bence.
Açıkçası ben açılması taraftarı değilim. Bu öğrencilerin okullara gitmesi için milyonlarca otobüs kullanılacak ve biliyorsunuz ki hani illaki denk gelmişsinizdir. Bu otobüsleri de öğrenciler okul çıkışlarında çok sıkışık şekilde kullanıyorlar. Hani kimse de yarım saat eve geç gitmek isteyip bu otobüslerin işte bir sonrakisini bekleyemez yani. Artı otobüs seferlerinde arttırılacağını ya da bunlar için bir önlem alınacağını düşünüyorum. Önlem alınsa bile hani bunu kim neden uygulasın? Bizim aylardır uğraştığımız bir eğitim modeli var değil mi? Hani işte EBA TV'dir. Uğraştılar, bunun bize gösterişini yaptılar, bize sundular. Biz dediler işte şu batılı tarzdan şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Biz böyle sistemler oluşturduk. Ve biz bu sistemleri boşuna mı oluşturduk? Ve bunlar üzerinden devam edebiliriz. Sınavları yine online olarak devam edebiliriz. Eğitim kurumları artırılabilir ama bu da bir işe yaramaz. Rica ederim.
Teşekkürler.